Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillah, elhamdülillah, essalatu vesselamu ala rasulillah. 9. ders günlük sünnetler. Rabbimiz Subhanahu ve Teala kulun sevgisinin sadakatini bilmesi ve insanın gerçekten Rabbini sevip sevmediğini bilmesini beyan ederken şöyle buyuruyor. De ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Ali İmran Suresi 31. Ayet-i Kerime Meali Birçok günlük sünnet vardır. Birçok insanın da bu sünnetleri ihmal ettiğini görürsün. Şüphesiz Allah Subhanahu ve Taala'nın kulunu sevmesinin sebeplerinden biri de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olmasıdır. Şüphesiz senin Allah katındaki konumun bu sünnetleri ne kadar tatbik ettiğine bağlıdır. Bu sünnetleri ne kadar çok tatbik edersen Allah subhanehu ve teala katındaki merteben de o kadar artar ve Allah subhanehu ve teala yanındaki değerin büyür. Sünnetlerden bazıları sözlü, bazıları da amelidir. Düşün, bir kişi sabahladığı andan akşamlayıncaya kadar nefsini bu sünnetleri tatbik etme yönünde terbiye ediyor ve böylelikle bütün hayatı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti üzerine oluyor. İnsanlara kim sünnet sünnetlerden birini uygularsa ona bir miktar para vereceğiz dense birçok insanın sünnetleri uygulamaya çalıştığını göreceksin. Peki neden? Çünkü malın, dinarın ve dirhemin insanların kalbindeki değeri büyüktür. Ancak sevapların değeri ise maalesef böyle değildir. Güç ve kuvvet yalnızca Allah'a aittir. Mesela misvak sünnetini ele alalım. Bir Müslüman günde kaç defa misvak kullanmalıdır? 20'den az olmamalıdır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Şayet ümmetime ağır gelmeseydi her namaz başında onlara misvak kullanmalarını emrederdim. Başka bir rivayette de her abdest aldıklarında Müslimin Ayşe radıyallahu anhadan rivayet ettiği hadise göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evine girdiğinde ilk olarak misvak kullanırdı. Düşün, günde 5 vakit namaz kılıyorsun. Burada 5 defa misvak kullanıyorsun. Yine farz namazlar yanında nafile namazlar var. 6 da bunlar. Etti 11. Kişi gece ve gündüz eve girdiğinde yine misvak kullanır. Uykusundan uyanır uyanmaz hemen misvak kullanır. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem gece uykusundan uyandığında ağzını misvaklardı. Yine terk edilmiş sünnetlerden biri de ayakkabı giyme sünnetidir. Birçok insanın ayakkabısını solla giyip sağla çıkarttığını görürsün. Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayakkabısını sağla giyer ve solla çıkarırdı. İnsanın gece ve gündüz gün boyunca kaç defa ayakkabı giydiğine bak. Tuvalete giderken veya ev dışına giderken giyer. Mesela mescide giderken, mescitten çıkarken ve başka hallerde ayakkabı giyilir. Her zaman bu sünnet burada tekrar eder. Sağla giyme ve solla çıkarma sünnetini uyguladıkça bu kişinin hareketleri, duruşları ve fiilleri hepsi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti üzerine olur. Kişi ayakkabısını giyerken de çıkarırken de ecir alır ve kendisine sevap yazılır. Yine kişi tuvalete girerken şöyle demelidir. Allah'ım ben erkek ve dişi şeytanlardan sana sığınıyorum. Allahumma inni e'uzu bike minel hubsi vel khabais. Sol ayağıyla girmeli ve sağ ayağı ile çıkmalıdır. Çıktıktan sonra da hufranek Allah'ın bağışlanmanı diliyorum demelidir. Gel ve uyumadan önce yapılan sünnetlere bir bak. Uyumadan önce yapılan kaç sünnet vardır? Uyumadan önce yapılan sünnetler çoktur. Onlardan bazıları kişinin taharet üzere yatması, sağ tarafı üzere yatması, ayetel kürsi okuması, kafirun suresini okuması, bakara suresinin son iki ayetini okuması yani amenel rasulü ayetlerini okuması, muavvizeteyn yani felak ve nas surelerini okuması, bu okuduklarını avuçlarına üfleyip bedenine sürmesi ve bunun dışında sünnet kitaplarında zikredilen sünnetlerdir. Aynı şekilde yemek yeme sünnetleri de vardır. Kişi besmele ile başlar, bitirdiği zaman Allah subhanehu ve teala'ya hamd eder, sağ eliyle yer ve bunun benzeri şeyler yapar. Bir lokma yere düştüğü zaman onu alır, siler ve yer. Bunlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir. Bir kişiyle karşılaştığında ilk olarak ona selam verir. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerine olsun der. Onunla tokalaşır çünkü tokalaşmak sünnettir ve bununla hatalar dökülür gider. O kişinin yüzüne gülümser çünkü gülümsemek sünnettir ve müstehaptır. Bunun dışında günlük sünnetler de vardır. Bunlar duha yani kuşluk namazı, farzlara bitişik sünnetler, gece namazı ve bunlardan başka diğerleridir. Yine bunlar dışında farz veya nafile namazlarda yapılan birçok sözlü ve ameli sünnetler vardır ki onları anlatmak burada uzun sürer. Bundan dolayı biz özetle yetiniyoruz. Şu noktaya ışık tutmak istedik. Müslümanın günlük yaşamında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnesine önem göstermesi gerekir. Bu bir şeye işaret edecekse ancak o kişinin Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme olan sevgisinin sadakatini işaret eder. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yüz çevirenler dışında bütün ümmetim cennete girecektir. Sahabe şaşırdı. Cennete girmekten yüz çeviren akıllı insan olabilir mi? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bana itaat eden kişi cennete gider bana isyan eden kişi ise yüz çevirmiştir. Kerim ve yüce arşın Rabbi olan Allah'tan bizi ve sizi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme itaat edenlerden eylemesini istiyoruz.